Bakan Memişoğlu medya kuruluşlarının Ankara temsilcileriyle bir araya geldi. Hastanelerin %95'inden fazlasının depreme dayanıklı hale getirildiğini ifade eden Memişoğlu, dayanıklı olmayanları da yıkım kararı aldıklarımızda hemen boşaltıyoruz. Güçlendirme gerekecek veya takviye gelecek hastanelerle ilgili yenileme ve yeniden yapım süreçlerimiz devamlı yapılıyor dedi ve şunları söyledi.
İşte Sındırgı'da da mesela yeni hastane yapıyoruz biliyorsunuz. Onu da birkaç hafta içinde inşallah yenisini teslim alacağız. İstanbul'da dahil bütün hastanelerimizi depreme dayanıklı hale getirme çabası içindeyiz ki %95'in üzerinde getirdik. Hem lojistik anlamında hem sağlık yönetimi anlamında bütün ülkeye İstanbul'a destek verme aşamasında 12-48 saat arasında kendi kendine yetebilir sağlık hizmeti sunar hale getiriyoruz, getirdik onları. Onlarla ilgili afet planlarımızı revize ettik. Özellikle 2019 5.8 depremi ve asrın felaketinden sonra aldığımız tecrübelerle revize ettik bütün planlarımızı. Binalarımızı Murat Kurum'u sağ olsun çok büyük çaba harcıyor Çevre Bakanımız. Yenilememiz lazım. Sadece idareden veya devletten değil, toplum olarak bizim de üstümüze düşen vazifeleri yaparak gerçekleştirmemiz lazım.